Selamlar bropalar. Bugün sizlerle ne yapacağız? O B S Studio ayarlarımızı çok merak ettiniz. Sanki bunu anlatan yokmuş gibi biraderlerim. Dediniz ki abi sen nasıl alıyorsun? Aslında bir yerde çekmem gerekiyor. Çünkü insanlar kodek problemi yaşıyor. Ben nasıl problemsiz bir şekilde kayıt aldığımı öğrenmek istiyorlar yani. Bu da çok yadırganacak bir durum değil. Ben sanırım biraz gaddarlık ediyorum. Neyse bropalar. Şimdi size O B S Studio'da nasıl kayıt aldığımı ve kayıt ayarlarımın nasıl olduğunu göstermek istiyorum. Ve bunu bir tık detaylı biçimde açıklamak istiyorum kankalar. Şimdi hemen videoya geçmeden önce Onur Naci Öztürk kanalına abone olup Instagram'dan Spunkram adıyla beni takip edebilirsiniz. Şimdi hemen bilgisayarımıza geçelim ve anlatalım. Şimdi size böyle bir O B S Studio ekranı hazırladım. Şimdi O B S Studio'nun nasıl kullandığını biliyorsunuzdur diye umuyorum. Çünkü çok fazla içerik olduğu için ben bir de O B S Studio nasıl kullanılır diye video çekmek istemedim. Bu şekilde sahneler, kaynaklar falan. Sahnelerimizin içinde bir tane kaynağım var. Pencere yakalama. Ekranda böyle iç içe O B S Studio olmaması için böyle bir şey ayarladım. Şimdi benim ayarlarım şu şekilde. Normalde masaüstü sesimi eksi altı desibel olarak alıyorum. Çünkü masaüstü sesimle bir şarkı veya bir edit açtığımda bazı videolarda veya işte After Effects'te çalıştığımda sesimi bastırmasını istemiyorum. Bunu da ideal olarak altı desibelde buldum. Bence hiçbir videoda da ses konusunda bir problem yok. Mikrofonumu artı beş desibelde alıyorum. Çünkü yaka mikrofonum nedense tam böyle peak noktasına kadar gelmiyor. Ben de artı beş alıp biraz daha böyle biz ona etli deriz. Etli. Etli bir ses almak istiyorum böyle. Dolu dolu. Dolu dolu bir ses alıyorum. Bu şekilde artı beş desibel yaptım. Bunun içinde de normalde tıklayıp filtrelerden işte pardon gürültü bastırmayla şunu kullanıyorum. Scales işte eksi on üç desibelde gürültü engelleyici var. Her sese biraz zarar veriyor ama yapacak bir şey yok. Alttaki gürültüleri sonradan temizlemek bir tık daha problem oluyor. Ben O B S Studio'nun gürültü temizleyicisini gayet beğendim. Şimdi ayarlara geldiğimde video ayarlarım benim şu şekilde kankalar. Genelde bütün ayarlar zaten sizde de aynı şekildedir. Hiç oynamadım çünkü. Yayın ayarlarımda işte Twitch bağlı. Çıkış. Şimdi ben çıkışta ne yapıyorum? beş bin kilobit, yani aslında beş megabit seçiyorum çıkışımı e, bitrate olarak. Bitrate olarak neden beş bin megabit seçtim? Çünkü normalde YouTube'un kabul ettiği bitrate oranı altmış F P S çalışıyorsan on altı bin, otuz F P S, yirmi dört F P S, yirmi beş F P S çalışıyorsan on bin bitrate de istiyor. Ama bunu final render'ında istiyor. Yani O B S Studio'da sen alıyorsun da bunu tekrar işliyorsun. Anladın mı? O yüzden bunu on bin, on altı bin yapmanın çok da bir mantığı yok. on bin, on altı bin yapamaz mıydım? Yapabilirdim. Neden yapmıyorum? Çünkü ben zaten ekran kaydı alıyorum. Ekran kaydı aldığım için her taraf mantık olarak gri. Yani benim Premiere Pro'mda da o şekilde, After Effects'imde. Yani ben bunu on altı bin yapsam da beş bin hatta üç bin yapsam da gerçekten o farkı siz anlayamazsınız. O kumlanmayı yapmaz. Zaten YouTube'da bir kompres mantığı var. Yani siz YouTube'a bir video yüklediniz, istersen iki gigabayt yükle.
O video yine yetmiş megabayta düşüyor video içinde, YouTube içinde. Çünkü YouTube'un V P dokuz diye bir kodeği var. O V P dokuz kodeğe dönüştürüp YouTube içerisinde daha rahat takılmanı istiyor. Çünkü diyor ki sen telefondan tıkladın, YouTube'dan video açtın. Bu videonun her internette dolması için ben bunu çok stabil bir e, megabayt boyutuna getirmem lazım ki dünyanın her yerinde geçerli olsun. Zamanında Facebook'lar vardı. Facebook'a fotoğraf atardı. Facebook'lar vardı ne ya? Facebook vardı. İnsanlar Facebook'a fotoğraf atardı. Profesyonel makineyle çekildiğinde işte üç megabaytlık bir, beş megabaytlık bir fotoğraf çekildi. Onu Facebook atardı, yetmiş kilobayt oldu. Ay Facebook'ta fotoğrafımı şöyle yaptı, böyle yaptı. Açıklama yazarlardı. O mantık. Çünkü sen beş megabayt her videoyu orijinal kalitesinde alırsan, Facebook için söylüyorum, İnsanlar Facebook'a girdiğinde ne yapmaz? Böyle ana sayfada böyle bekler. Mecbur. Çünkü bu bir kural yani ana sayfada böyle kayabilmen için, herkesin kayabilmesi için onu yetmiş megabayt, elli kilobayta, işte megabayt demişim, kilobayta düşürmesi gerekiyor. Bu mantıkta dediğim gibi YouTube'un bir kompresi olduğu için sen bunu çok fazla hani on altı bin, yirmi bin, yüz elli bin, iki yüz bin yapmana gerek yok. Ben bunun idealini beş bin olarak buldum ki yayınlarda bu iki bin. Twitch yayınlarında bu iki bin kilobit. Yine de çok bir kalite farkı olmuyor açıkçası. beş bin kilobit yaptım. Yazılım bu iki yüz altmış dört, e, X iki yüz altmış dört dediği H iki yüz altmış dört diye geçiyor sanırım yani video kodeği olarak o şekilde yazılım üzerinden alıyorum. Donanım olarak da alabilirim ama donanım olarak aldığımda donanımda sürekli yükleme hatası veriyor. Bunun mantığını gerçekten ben de bilmiyorum ama ben bunu stabil olarak yine iki yüz altmış dörtte buldum. Ses bit hızı üç yüz yirmi. Bir M P üç için genelde programlar üzerinde en yüksek alacağınız bit hızı üç yüz yirmidir. Premiere'de de öyledir. Audio kısmına tıklarsın render alırken üç yüz yirmiden fazla alamaz. Çünkü sondur. O kalite sondur. Aslında F L Studio içinde dört yüz elli altı falan alabiliyorsunuz sanırım. F L Studio'da bilmiyorum. Daha fazla da oluyordur. Yani hepsinin imkanı var ama üç yüz yirmi sizin için yeterli olacaktır. yüz doksan iki de alabilirsiniz. yüz doksan iki de iyidir. Ama üç yüz yirmi zaten E, video boyutunda çok fazla bir şey fark etmediği için en azından sesi bir tık daha kaliteli almanıza yardımcı olur kankalar. Şimdi bu kayıt yolu zaten kayıt biçimi. Şimdi kayıt biçimi insanlarda M K V, M O V olabiliyor. Sonra diyorsunuz ki ben O B S'te görüntü çektim. Bunu Premiere için atamıyorum. Evet. Kodekte bir sıkıntı yaşıyorsundur. O yüzden sen bunu M P dört olarak kaydedersen belki kayıt alırken aşağıda işte yüklenme, aşırı yüklenme hataları alabilirsin ama orada bitrate'i düşürürsün en azından. Ama M P dört almak zorundasın bir nevi. Çünkü M O V bile Premiere'de, After Effects'te sıkıntı çıkaran bir format. M P dört seçiyorsun kanka bunu. Tekrar burada zaten yazılım. Düşük C P U kullanım öneri falan diyor. Ben bunlarla böyle şey yaptım. E, oynadım biraz ama dedim en iyisi yine bu da yazılım olsun. Çok açık şekilde uğraşmadım. Benim için olay şu. Tabii ki bunları araştırıp öğrenmek sizin için yine en faydalısı olacaktır. Ama ben biraz pratikçiyim. Bunlarla şu ana kadar yüz elli video çektim. Hiçbir problem yaşamadıysam eşeğin aklına karpuz kabuğu sokmaya hiç gerek yok derler. Şimdi ses bölümüne geliyorum. Seste örnekleme hızı kırk sekiz kilohertz, kırk sekiz bin hertz yani. kırk sekiz bin hertz çünkü video için doğrusu kırk sekiz bin hertz'tir. Müzik yapanlar için kırk dört bin yüz doksan altı bin kilohertz alırlar. Ama video için ideali kırk sekiz bin hertz olduğu için kırk sekiz bin hertz. Burada değiştirdiğim hiçbir e, ayar yok.
Burada bin dokuz yüz yirmi bin seksen, bin dokuz yüz yirmi bin seksen zaten standart. bin dokuz yüz yirmi bin seksen ve elli dokuz doksan dört F P S çekiyorum. elli dokuz doksan dört seçmemin sebebi ne? Şimdi siz diyeceksiniz ki ulan burada otuz var. Hadi otuz almadın, altmış almak istedin daha akıcı olsun diye. Neden elli dokuz doksan dört seçiyorsun? Çünkü benim kameram şu an şu izlediğiniz kameram elli dokuz doksan dört kaydediyor. Yani bazı video kameraları öyledir. altmış F P S diye bir şey yok. elli dokuz doksan dört kaydeder. O yüzden elli dokuz doksan dört bir video çekiyorsam ben de bunu elli dokuz doksan dört alayım ki timeline'da bunları üst üste koyduğumda bir frame kopması, frame kayması yaşamayayım diye. Bununla doğal olanı budur. Yani siz bir klip çektiğinizde de aslında bir görüntü yirmi beş, bir görüntü otuz, bir görüntü yirmi dört yaparsanız bu siz izlerken böyle bir saçma sapan flow, işte, motion blur hatasıyla karşılaşırsınız. O yüzden bütün her şeyin böyle stabil olması istenir. Filmlerde öyledir. Hepsi yirmi beş kare çekilir. Öyle yok altmış kare çekeyim diye bir şey yoktur. Film yirmi beş kare çekilir genelde. Sonrasında işte kısa yollar ve gelişmiş bölüm var. Gelişmiş bölümünde de tekrar dediğim gibi renk uzayı Rec yedi yüz dokuz benim için doğru olan budur. S R G B de seçebilirsiniz ama bence yine en doğrusu Rec yedi yüz dokuz ki zaten Rec yedi yüz dokuz renk formatı kullanılalı bir on on beş sene oluyor yani. Son dönemlerde. Gerçi Rec iki bin yirmi çıktı diyorlar. Ne fark eder hiç bilmiyorum ya. M V on iki renk biçimi Direct üç D diye bir şey var. Dediğim gibi burada başka hiçbir şeyle oynamadım. Zaten uygula dedim, kapattım. Burada hiçbir şeyle oynamadım. Oynamamamın sebebi ben bu bilgisayara format attıktan sonra da bu ayarlarla tekrar kurulum yaptım ve sorunsuz bir biçimde bunları tekrar aldım. Çünkü şöyle düşünün. Ben buradaki ayarlarla herhangi bir ayarla oynasaydım Direct üç D on bir falan bunları değiştirseydim ben bu bilgisayara format attıktan sonra tekrar aynı problemle karşılaşacaktım ve mesela başka bir şey seçmek zorunda kalacaktım, unutacaktım. Ben stabil olarak programın içindeki ayarları kullanıyorum. Peki bu videoyu neden çektim? Dediğim gibi bazı insanlar M K V falan çekiyor. O yüzden diyorlar ki sıkıntı yaşadım. Şimdi herkese tek tek cevap vermek istemiyorum. Benim çektiğim bütün ayarlar bunlar. Dediğim gibi burada mesela masaüstü ses üzerinde hiçbir filtrem yok zaten. İşte özellik yok. Hiçbir filtrem yok. Mikrofon üzerindeki filtrem sadece şu. Bunlar niye var derseniz bunlar yayında birkaç espri üzerine koymuştum, öyle kalmışlar yani. Specs'i ayarlayabilirsiniz kankalar. Bu sahne geçişleri Stinger benim Twitch yayınlarıma gelen arkadaşlar bilir ki böyle birazdan göreceğiniz geçiş efektini kullanıyorum. Orada kullanabilirsiniz kankalar. Biraderlerim, bropalarım. Sizlerle birlikte ne yaptık? O B S Studio ayarlarıma baktık ve O B S Studio'da kayıt alırken hangi ayarlara dikkat etmeliyiz onları bir gözden geçirmiş olduk kankiler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere demeden önce Onur Naci Öztürkler kanalına abone olup Instagram'dan, Spangram'dan takip ederseniz, zili de açarsanız ve isteklerinizi, beklentilerinizi yoruma veya topluluk kısmında yazdığım beklentileriniz neler gibi postlara yazarsanız kankiler ben de dikkate alıp bu tarz videolar çekebilirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere bropalar. Bay bay.